Komşularım aldı, bir de bana da geldi.
Yani komşularınız seni mi? Sen mesela sende bir hastalık mı var?
Evet, halsizlik, uykusuzluk, kansızlık.
Ne var?
O kadar doktorlara gittim, hiç fayda bulamadım. Bundan sabah akşam iki kaşık yiyince bayağı iyi geldi. Ben çok memnunum.
Şimdi halli misin?
Çok memnunum, halim, keyfim yerinde. Bütün herkese tavsiye ediyorum.
Bende uykusuzluk var. Omuzlarımda ağrı var. Bana tavsiye hediye geldi kanaldan.
Ettiler.
Ettiler. Yattım, uykum da iyi oldu. Uyku hapı kullandım. Uyku hapı benim böbreklerimi rahatsız etti. Bunu kullandıktan sonra uykusuzluğuma iyi geldi.
Uykusuzluğuma iyi geldi diyor.
Dizlerime iyi geldi.
Dizlerim tutmuyordu, düzelmeye başladı, iyi geldi.
Başladı. Ondan sonra omuzlarımda geçti.
Omuz dedin.
Ağrı vardı orada. Boyun fıtığı var bende. Ola da çok güzel oldu.
Çok güzel geldi. Boyun fıtığı varmış abla, Fatma ablada.
Var.
Ona da iyi gelmiş.
Var. Dizlerime iyi geldi.
Benimki Allah çok şükür.
Ayak
Allah senden bin sefer razı olsun.
ağrısı falan.
Yok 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 yok. Bir haber şey arkası kalmadı. Bura Eyüp Peygamber'e kadar yayan gidiyorum. Allah senden razı olsun.
Valla Mahmut Bey, sizin ben Ankara Cebeci Tıp Fakültesi'nde tedavi görüyorum.
Evet.
Ben ilik kanseriyim.
Evet.
Ben bu ilaç, benim ilaç alıyordum. O nedenle benim bacaklarıma engel yapmış, çürütme yapmış.
Evet.
Benim bacaklarıma protez takacaklar. O da ben.